Ne haber çocuklar, Harika Panda kanalında yeni birlikte Roblox oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine hazine avcısı bölümündeyim. Ee, bugün yine hazineyi çıkarmaya çalışacağım. Bu oyunu bayağı bir sevdim çocuklar. Ee, Roblox'ta bayağı bir hoşuma gitmişti zaten. Bugün neler yapacağımızı anlatayım. Bugün yeni kürekler almaya çalışacağım. Bu iki bin yüzlük küreği alacağım. Ondan sonra bunun sonrasında sekiz binlik bir tane kürek var. Ee, bugün sekiz binlik küreği almaya çalışacağım. Bazılarının kürekleri inanılmaz çocuklar ama çok pahalı. Ee, bayağı bir profesyoneller. Çanta olarak da belki bunu alabilirim ama bugün ben küreye yoğunlaşmaya çalışacağım. Şu anda biraz amatörüz. <laughs> E, oyunda çok güzel kürekleri ve çantaları olanlar falan var. Şurada bir hazine var, alayım. E, biz biraz amatörüz ama kendimizi yavaş yavaş geliştireceğiz diyebilirim. Evet, bu arada takipçilerim de beni hiç yalnız bırakmıyorlar sağ olsunlar. <laughs> E, gittiğim her yer anında kalabalık oluyor. <laughs> Birazdan gelirler dostum, bak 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 burası nasıl kalabalık olacak şimdi. Ne hazineler çıkaracağız bugün. Bugün çok fazla çalışmamız lazım, eşmemiz lazım. Evet aynen öyle Panda. Panda da bu oyunu bayağı bir sevdi. Panda bugün şöyle güzel bir tane hazine gelse, şöyle güzel bir kürek alsak, çanta alsak nasıl olur? Evet, en derinleri eşmeye çalışacağız çocuklar bugün. Biraz daha değişik şeyler yapmaya çalışacağım. Bakalım hazine avcısında nelerle karşılaşacağız bugünkü bölümümüzde. Evet, şu an Erdem'le birlikte eşmeye devam ediyoruz. <laughs> Buradan başladık. O dostum burası çok güzel ama sana söyleyeyim, buradan çıkan hazinelerden çok fazla bir altın gelmiyor. E, en diptekiler çok güzel. Topla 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 onları. Evet, şu anda hazineleri toplayayım. Ha, alamadım, aldım. Evet, güzel hazinelere denk geldim. Başlar başlamaz. Güzel. Çok fazla eşilmemiş ortalık, o yüzden galiba buralar biraz boş. Evet, şöyle bir eşelim. Erdem sen de eş istersin biraz. <laughs> Erdem hep benden bekliyor. Neyse ben de eşeyim bari. Evet, şöyle bir birkaç tane hazine alalım. E, paramızı toplayalım. İlk olarak o üç binlik küreği alırım. üç binlikli galiba. Ondan sonra sekiz binlik küre alacağım ama sekiz binlik için yerin ta altında eşmem lazım. O yüzden bugün biraz daha farklı şeyler yapmaya çalışacağım. E, birazdan zaten takipçiler gelirse hep birlikte eşmeye başlarız. Çünkü onların kürekleri falan inanılmaz kürekler var çocuklar. Ya inanılmaz çanta ve kürekleri var. Bizim şu anda çok amatör yani. Evet, ben anca buraya eşebilirim. Yerin altına gücüm yetmiyor maalesef. Erdem'in çantası doldu galiba. Burada bir şey var. Aha, hazineler. Erdem gittin, hazineler burada, kaçırdın. Evet, bir tane aldım. Bir tane aldım. Bunlar çok az ama yirmi iki e, dolar falan veriyor. Yerin ta altındakiler yüz yetmiş yüz seksen falan bayağı bir altın veriyormuş. Onları da yavaş yavaş bugün eşmeye başlarız. Şöyle bir gidelim. Panda bak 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 aralarda. Dostum al onları. Bak öbür tarafta da var, tam yanında onun. Al onu da. Başka var mı? Başka yok galiba dostum. Belki evet, başka yok galiba. Şu kumu da eşeyim de be. Tamam, oraya kadar zaten gidemiyorum. Şimdi şuradan ne yapayım, zıplayayım mı? Evet, şuradan bir yerden yol açmaya çalışacağım kendime. E, yerin altına doğru seri seri eştiğiniz zaman kalabalık bir şekilde hazineleri seri seri toplayabiliyorsunuz. E, yan tarafa gittiğinizde biraz zor oluyor genellikle ama dur bakalım. Şuradan... <laughs> Haha, gittim, fena gittim.
Evet, adam burada işiyor, neyse onunla birlikte eşelim bari. Evet, aşağı doğru eştiğinizde kalabalık olarak çok güzel ama çok kalabalık olduğunuzda bayağı bir sıkıntı oluyor. Çünkü çok kalabalık olduğunuzda da hazineyi alamıyorsunuz. Herkes hazineye saldırıyor. Tek eşmek bence daha mantıklı. Şöyle bir inelim. Aa, buldum bir tane daha. Oo, burası kaynıyor çocuklar. Bugün biraz şanslıyız galiba ya. Evet, biraz da oyunu öğrendik tabii ki. Bu arada çantam dolmaya başladı. Bunlar dolunca hemen teslim edelim. Bu oyunu bayağı bir sevmişsiniz. Bu oyun benim de çok fazla hoşuma gitti. Roblox'ta da şu anda zaten en popüler oyunlardan biri kendisi. Bayağı bir herkes oynuyor. Şuradan da bir gidelim. Evet, şu anda takipçiler beni arıyorlardır eminim. Şuradan da bir yolumuzu açalım. Evet, bir şey çıktı mı buradan? Yok. Buradan sanki bir şey çıkmayacak ya. Tamam, çantada dolu panda tepeye çıkıyorum. Tamam dostum, tepeye çık. Arkadaşlarımızla birlikte oynayalım. Onların süpürgeleri falan vardı. Ya çok güzel kürekleri var dostum. Sen onlarla gitsene ya. Tek başına yapma bence. Hiçbir şey bulamıyorsun çünkü. Bulduklarını çok fazla böyle şey yani basit. Bizim böyle daha böyle yerin altındakileri bulmamız lazım. Evet, yerin altındaki hazineler için çok kalabalık olmamız lazım. Şimdi birazdan kalabalık olmaya başlarız. Yerin altındaki hazinelerin rengi de mor renk çocuklar. Mor renkteler böyle. Ya bayağı bir ultra dev hazine yani. Onlar basit bir hazine değil. Evet, araları kolluyorum ben de ya. Aa da gittim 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 gittim. <laughs> Oh, fena düştüm. Evet, buralar efsane işte. Buralar efsane fena olur ama buraları gücüm yetmez. Çocuklar fena işmişler. Bak bak buralar efsane. Buradan çıkan altınlar iki yüz iki yüz elli falan üç yüz de olabilir. Uf, nerelere gelmişler ya. Ben nasıl geleceğim buralara kadar? Benim bunları yapmam imkansız şu an. Ben yanıma gelen adam da çok fazla amatör değil gibi ama ya burada dört kişi de yapsak yapamayız. Evet, dört kişinin bile gücü yetmiyor çocuklar. Aşağıdan görüyorsunuz. O kadar çok eşmemiz lazım ki bu kareyi kaldırmak için yani kutuyu. Kumu. İmkansız. Çok zor. <laughs> Hey, burada boşuna uğraşmayalım. Dostum sizin buraya gücünüz yetmez dostum. Sen bence o iki yüz altmış beş fena değil, hiç fena değil. E, şimdi sen bence küreğini hemen güncelleştir. Tamam, küreğimizi bir alalım. iki bin yüzlük küre alacağım, sonra bunu alacağım bugün. Evet, bugün finalimizde bu var sekiz bin. Yavaş yavaş böyle en sonlara doğru gitmeye çalışacağım. Bunu bir alalım. Evet, bunu aldım. Şimdi bir bakalım nasıl görünecek. Evet, yeni küreğimiz. Benim rengim mavi genellikle. Küreğimin rengi falan da mavi. Çantamın rengi mavi. Bazen sarı, kırmızı değişebiliyor. Evet, şimdi küreği test etmek istiyorum. Bakalım ne kadar hızlı çekecek kumu. O güzel. O güzel güzel seri seri alıyor. <laughs> Evet, benim için şu anda muhteşem. Şöyle bir gidelim. Pekala, tamamdır. Dostum sen bence şimdi çık bunlara ver. Diğerleriyle mesela takipçilerine falan hep birlikte gir buraya. Çünkü sen böyle aslında e, bu çıkan hazinelerden çok fazla bir şey çıkmayacak biliyorsun. Evet, Panda'nın dediği doğru aslında çocuklar. Ben tek başıma böyle bayağı bir yavaş ilerlerim. Neyse şöyle biraz daha bir alayım şimdi. Soldan bir tuşumuza basıp hemen tepeye bir çıkalım. Çünkü kalabalık eşmek biraz daha mantıklı bence de. Böyle tek başımıza çok zor ya. Bir tane hazine bile gelmedi neredeyse. Bu ne böyle? Evet, şanssızız galiba. Buna <laughs> hiçbir şey çıkmıyor hakikaten.
Aha bir tane geldi. Evet biraz aşağıdayız. Kaç? otuz üç. Çok az ya. Evet bizim yüzlük hazineye ihtiyacımız var. Yoksa ben böyle sekiz bini küreye zor alırım. Evet bir tepeye bir çıkalım. Dur şunu da alayım. Alamadım dur dostum. Tamam otuz dört. Evet tepedeyim çocuklar. Biraz daha takipçilerimiz gelmişler. Şu anda bayağı bir kalabalık olmaya başladık oyunun içinde. Şimdi kalabalık bir şekilde eşersek biraz daha iyi olacak. Bu tepedeki hazineleri kimse ellemiyor bile. Çünkü dokuz falan dolar altın veren veriyor. E, çok fazla az. Evet şimdi kalabalık olmaya başladık. Tamam sakin beyler sakin. Evet acele etmiyoruz acele etmiyoruz. Aha seri seri inmeye başladık. Şimdi seri seri böyle yerin altına doğru inmeye başlayacağız çocuklar. Bayağı bir derinlere inelim. Bakalım şimdi derinlerden nasıl hazineler çıkacak çok merak ediyorum. Sizlere de bunu göstermiş olurum. <laughs> Hey, yalnız uçarak iniyoruz ya, böyle bir şey olamaz. E, kalabalık olduğumuzda bayağı bir güzel. Şu anda biraz daha genişlettik çukurumuzu. Şuradan ben alayım onu. Alamadım alamadım alamadım. Tamam kırk. Tamam fena değil. Evet çocuklar seri seri denk gelmeye başladı. Burada da kırk var. Buradan alalım. Evet buradan otuz dokuz. Kalabalık olmaya başladık. Şimdi ta yerin altına kadar inelim isterseniz. E, oradaki mor renkli hazineleri falan göstermek istiyorum size çünkü. Onlardan çıkanları falan görün. <laughs> E, çünkü bayağı bir efsane. Evet biz onlardan bir tane çıkmıştı çocuklar. Çok sağlam bir tane adamın yanındaydık. <laughs> Değil mi dostum? Oradan bir tane çıkmıştı böyle yüz seksen miydi iki yüz miydi çok bir sürü vermişti. Evet ondan bir tane alabilmiştim ben. Çok bir tane pro adamın yanındaydık. O da bayağı seri seri yaşıyordu böyle. Onun yanından çıkmıştı ama bayağı bir güzeldi çocuklar. Bugün size yine göstermek istiyorum. Evet şuradan biraz yine alayım. Durun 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 durun. He alamadım. <laughs> He alamadım maalesef. Neyse tam bizimkilerin yanına gideyim. Evet şu anda dört beş kişi anca varız. Böyle kazıyoruz. Birazdan daha kalabalık olduğumuzda biraz daha iyi olacaktır eminim. Evet çocuklar şimdi daha kalabalık olmaya başladık. Mor renkli hazineler bunlar. E, gördüğünüz gibi şu anda yanımda acayip profesyonel kişiler var. E, onların süpürgeleri ve çantaları falan da efsane. Seri seri bir şekilde ta yerin altına kadar geldim. Gri yerlere geçtim. Şu an kahverengi kumdayız. Kahverengi kum da buradaki en derin yerlerden biridir. E, buradan şu anda gördüğünüz gibi mor renkli hazineler çıkıyor. Az önce aldım. Ve onlar da inanılmaz şeyler veriyor diyebilirim. sekiz bin altınıma doğru yaklaşmaya başladım. Şu anda yedi bin küsurattayım. sekiz bin olduğumda küreyi alacağım hemen. Şöyle biraz daha bir inelim. Evet biraz yavaşladık. Yalnız hızlanmamız lazım. Tamam hızlanıyoruz. Aha buldum bir tane daha. O yüz doksan beş. <laughs> Evet çok fazla veriyor çocuklar. Hakikaten inanılmaz ya. Panda şu anda çok mutlu. Panda buradan ayrılmak istemiyor. <laughs> Dostum gerçekten burası süper. Bu tayfayla yani bu ekiple eşmeye devam edelim bence. Böyle kazarsak ooo yirmi bin otuz bin bir sürü altınımız olur. E, yirmi bin otuz bin biraz hayal tabi. Onun için böyle sabahtan akşama kadar eşmek lazım ama şimdi sekiz bin olursa küreğimi değiştiririm. Evet şöyle bir tane yeni bir kürek almaya çalışacağım. Bakalım o kürekte biraz daha şekil dururuz çocuklar. Şu anda yine hala amatörüm çünkü. Evet.
Gördüğünüz gibi buraya eşmek çok zor. Yani ben şu an tek başıma eşmem imkansız. Şu anda dört yüz küsuratlı. E, yanımızda bir tane profesyonel biri var. Onun küreye bak. Evet, o bastığı anda anda iniyoruz zaten. Uçarak iniyoruz hem de. Tamam, şunu da bir alayım. Durun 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 durun. O iki yüz dört. Evet, sekiz bini geçtim. Tamam, artık o küreği alabilirim. Şöyle biraz daha bir şey yapalım. <laughs> Hey kürek, bekle beni, geliyorum. Yalnız yeni bir çanta da alsak fena olmazdı ama neyse. Şöyle bir şey yapalım. Tamam, ben tepeye doğru çıkayım olmazsa çocuklar. Küreğimize evet. Şimdi tepedeyim. Şöyle aldıklarımızı bir verelim önce kumlarımızı. Evet, üç yüz elli altınımız var. Şimdi şuradan hemen bir küreğimizi güncelleştirelim. Evet, kürekler bölümüne giriyoruz. İnanılmaz şeyler var burada ama benim param ancak sekiz bine yeter. Evet, bu yirmi dört binini falan alsam vakum. Oo, altmış beş bin çocuklar, nasıl alayım onu? Onu almam imkansız. Ama bunları alabilirim. Ve işte bu sekiz binlik küreğimiz geldi. Evet, kovayla eşmeye başlamıştık. Şimdi sekiz binlik kürekle birlikteyim. Yavaş yavaş gelişmeye başladık. E, beni takip edenler falan şu an herkeste aynı kürek var galiba. Çoğunda benim sekiz binlik kürek var. Bir tek ben zorlandım bunu almakta herhalde. <laughs> Oo, ne kadar eştiğimize bakın. Evet, eşmeye devam. Bu kadar gelmişiz ya. Bayağı eşmişiz. Evet de şu anda sizin bunu eşmeniz çok zor. Yalnız aha, tamam geldi. İşte bu gelen adamın gerçekten küreği efsane. Baksana seri seri iniyoruz aşağı doğru. Evet, o gelen kişinin gerçekten küreği bayağı bir sağlam. Evet, yine kalabalık olmaya başladı. E, kalabalığın dezavantajı da var işte. Kalabalık olduğunuzda hazineleri toplamanız zor. E, tam olarak alamıyorsunuz. Çünkü çok kalabalık olduğunuzda eşmek de çok zor çocuklar. Kumu falan da kürekle tutturamıyorsunuz yani. <laughs> Evet, şu anda tepemde de birileri var galiba. Ekranda bir şeyler geliyor ama anlamadım. Evet, bayağı bir derin indim ama bugün gerçekten güzel bir eşme işlemi yaptık. E, bugün hazineleri güzel bir şekilde çıkardığımızı düşünüyorum. Çok da kalabalık olmanın verdiği avantaj var ama dezavantaj da var. Ama yine de mükemmellik çocuklar. Şu an bu ekip inanılmaz. Evet, hakikaten süper eştik. Kürekleri falan da süper. Ama sanırım bugün bu kadar yeter. Bu oyuna yine devam etmeye çalışacağım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.